Gavsul azamı,
Sen şeyhim
Sen
mürşidim sen.
mürşidim sen. Fırat kenarında menzil, sen Seyda Raşidim sen.
Sadık. Fırat kenarında menzil, sen Seyda Raşidimsin.
Fırat sen Seyda Raşid'im sen.
Zamanın gavsul azamı, sen şeyhim mürşidim sen.
Zamanın gavsul azamı, sen şeyhim mürşidimsin.
Güzel yeri bak. Fırat, Fırat kenarında menzil, senin köyün değil mi?
Yar Fırat
Fırat kenarında menzil, menzil senin köyün değil mi?
Sofilerde aşk muhabbet, senin meşkin değil mi?
Ah, sofilerde aşk muhabbet
Aşk muhabbet, senin köyün değil.
değil mi?
Menzil köyündeki sultan, sen Seyda Raşidim sen.
ya
Menzil köyündeki sultan, sen Seyda Raşid'sin.
Menzil sen Seyda Raşid'sin.
Aşkın erir karış karış, şen şeyhim mürşidim sen.
Ah,
Aşkın erir karış karış, sen şeyhim mürşidim
erir karış karış sen Gavsi sani
Allah Allah.
sen.
sen.
Kapatma Osman.
Kapatma diyor Osman. Devran.
Bak bu da çok güzel.
Yani bilemediğimize göre hmm,
Geliyor.
Kısa molaya bassana.
yapıyoruz tam yani bir sen şey yapıyorsun.
Osman.
Aa.
Osman.
Sen benim telefondan çekiyorsun.
Osman.
Ben yeni ayıktım.
Osman. Günahlardan pişman.
Hayır kurban.
Geliyor. Bu da çok güzel.
Geliyor galiba.
Bununla bunu biz şeye okuduk inşallah.
Olsun.
Ee, Süleyman Kuriş hocamızı okuduk.
Allah razı olsun.
Çok beğendi.
Hmm. Benim şeyhim Kasrevidir, evi cennetin evidir.
Benim şeyhim Kasrevidir, evi
Benim şeyhim Kasrevidir, evi cennetin evidir.
Sofileri hep velidir, medet ya Gavsi Kasrevi.
Sofileri
Sofileri hep velidir,
Sofileri lidir
medet ya
medet ya Gavsi Kasrevi.
Kasrevi.
Kasrik'te var bir camisi, cümle nurdandır yapısı.
Kasrik'te vardır camisi,
Kasrik'te var bir camisi.
Nurdan yapısı var.
Hakka bakar her kapısı, medet ya Gavsi Kasrevi.
Kapısı,
Hakka bakar her kapısı,
Hakka
kapısı medet ya Gavsi Kasrevi.
medet ya Gavsi Kasrevi. Bunu Molla Yasin, bu okuyacağım kelimeyi Molla Yasin on beş yirmi dakika bize sohbetini verdi. Açıklamasını anlattı yani. Kelimenin ne olduğunu.
İnşallah.
Gavsım kalbimi bilendir, bilip yüzüme gülendir.
Gavsım kalbimi
Gavsım kalbimi bilendir, bilip yüzüme gülendir.
Bilendir,
Sofilerde hep Sofileri cezbelidir, medet ya Gavsi Kasrevi.
Sefiler
Sofileri hep inci o gibidir, medet ya Gavsi Kasrevi.
Sofileri hep cez.
Bu da bak. Benim şeyhim Hüseyin'idir, yoktur dünyada bir eşi.
Benim şeyhim Hüseyin.
Benim şeyhim Hüseyin'idir, yoktur dünyada bir eşi.
yoktur onlarda bir eşi.
En önemli yeri, iman kurtarmaktır işi, medet ya Gavsi Kasrevi. İman kurtarmaktır işi, medet ya Gavsi Kasrevi.
İşi medet ya Gavsi Kasrevi.
Şimdi herkes Ümre'ye gidip geliyor.
Yok.
Ah ne oldu abi?
Fiko.
Hararetlendik, yanıyoruz, muhabbetten uçuyoruz.
Fiko. Hayır.
Ben de yanıyorum, kanatları özlüyorum.
Şu an klima sandım kendi kendine.
Ya ben de
Ben de anlatmaya çalışıyorum. Benim derdim bu.
Abi ne oluyor abi?
Yanıyorum.
Hayır.
Pişmanım.
Çünkü mübarekleri anıyoruz. Yani hepimiz...
ben ben kaçacağım.
İşte muhabbet bu.
Abo.